Ay, sabah oldu. Acilen hazırlanıp okula gitmem gerekiyor. Bugün yine harika görünüyorum. Ay uf, okuldaki çirkin insanlarla takılmayı da hiç sevmiyorum ama neyse yani yapacak bir şey yok, sonuçta onlar da sınıf arkadaşım. Şuradan alıp bir güzel... Ay duş almayayım, duş almayayım. Şuradan bir güzel dişlerimi fırçalayayım önce. Harika bir gülümsemeyle başlar her şeyi unutmayalım. Fışır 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 fışır. Huh. Ah, tamamdır, dişlerimi de fırçaladım. Bir güzel de saçlarımı tarayayım. Ay, o kadar güzelim ki. Manken falan mı olsam ya? Çok güzelim ben ya. Gerçekten çok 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 güzelim. Ah, bu güzellik Brookhaven'da çok fazla aslında ama neyse. Normal insanlarla takılmam gerekiyor mecburen. Sabah kahvaltısında ne yesem ne yesem. Tabii ki bir tane elma yemem yeterli. Çünkü en sağlıklı olan bu. La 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 la. Hah, arabam da burada. Hem zengin hem çok güzelim ya. Of, hadi gidelim bakalım. Okuldaki eziklerle takılma vakti şimdi de. Hepsi çok çirkin ve bana benzemiyorlar. Bu kadar güzel ve özel olduğum için onlarla olmak çok zorlanıyorum yani. Çok zorlanıyorum onlarla olurken. Arabamı şöyle park edeyim. Tamamdır. La la la. Ay şu elmayı da bitireyim de. Nam nam nam. Tamam. Kimler var acaba? Aa, herkes buradaymış ya. Selam, günaydın.
Aa, okulun en güzel kızı değil mi bu?
A! Şuraya bak.
Evet benim, yani çok üstüme gelmeyin arkadaşlar. Biraz mesafenizi koruyun. Yakında ünlü bir manken olabilirim. Bir sürü teklif
Ay,
Ya
gelir.
alkışlayın, alkışlayın, alkışlayın. Geldi, alkışlayın. İnanmıyorum, o geldi, o geldi.
arkadaşlar, bu gerçek mi ya?
Tamam ya arkadaşlar, abartmayın. Yani ben de sizin gibi bir insanım sonuçta. Tabii çok güzelim ama yani insanım.
İmza atar mısın?
Ay, tamam atarım tabii, atarım. Ver atayım. Ay, canım fotoğraf çekmeyelim yalnız. Uf.
Ya ben bir fotoğraf alayım lütfen.
Ya lütfen.
Tamam.
Ben de bir tane alayım.
Tamam.
Ben de ben de.
Ay tamam tamam tamam, çok darlıyorsunuz beni. Ay tamam.
Teşekkür ederim.
Tamam, teşekkürler.
Ay, gör beni, gör beni lütfen. Bak bu kalbi senin için çizdim.
Görüyorum, teşekkür ederim ama benim için böyle bir pano yapman da komik <laughs> olmuş. Neyse oturayım. Arkama ve yanıma oturmazsanız sevinirim. Normal insanlarla takılmamam gerekiyor çünkü.
Arkadaşlar yastık getirin lütfen Kübra'ya, lütfen yastık getirin.
Ay, teşekkür ederim, gerek yok ya. Of, bu hoca nerede kaldı? Şu ders bitse de gitsem.
Yok yok, şöyle yastık koyayım hemen arkana şöyle. Heh.
Ay, tamam tamam, teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. <laughs>
Ya Kübra sana hamburger getirdim. İster misin?
Efendim canım, sesin gelmiyor yani. Zirvedeyim. Bir daha tekrar eder misin?
Ya senin kadar güzel olması da sana layık değil ama sana güzel bir hamburger getirdim. İster misin? Vereyim mi sana?
Ay hayır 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 istemiyorum. Hamburger falan yemem yasak benim yani. Ben formuma dikkat ediyorum. Gördüğün gibi çok zayıfım yani. Zayıf değilim aslında da model gibiyim. Görmedin mi? Bak gel bir yan yana duralım, vücutlarımıza bakalım bak. Bak görüyor musun benim vücudumu?
Aa, Kübra, Kübra.
Daha ince. Efendim?
Ben bir şey unuttum. Bekle bir dakika.
Ne unuttun ki? Aa, teşekkür ederim arkadaşım bana çiçek verdiğin için.
Ya
Aa bu bebek de kim?
dün ablamın kızı oldu da adını Kübra koyduk senin için.
Ay, teşekkür ederim ama bana benzeyeceğini çok zannetmiyorum kardeşi.
İyi olmuş mu?
Sensen özellikle.
Ben bir gideyim de götüreyim.
Kübra, Kübra sana bir hediye vermek istiyorum.
Ay teşekkür ederim ya, gerek yok ya. Of. Ya çok sıkıldım sizden ya. Ah! Gidiyorum ya, kantine gidip bir şeyler yiyeyim.
Aa, gitme gitme lütfen geri gel.
Ay tamam tamam.
Kübra, Kübra sana bir şey sormam gerekiyor. Çıkışta senle kuaföre gidelim mi ne olur?
Ay, gidemeyiz ya, ben o kuaför yani benim saçlarıma dokunamaz. Ben çok özel bir kızım, çok güzelim. O kuaför benim saçlarıma dokunursa yani çok şey olur. Neyse. Şurada bir elma daha yiyeyim en iyisi.
Hayır hayır almayın, ben vereyim.
Ay yok yok, ben senin elinin değdiğini yiyemem. İğrenç. Ay, ay şuraya oturmam lazım.
Ya Kübra bir şey soracaktım ya. Kızlar için güzellik sayfam vardı Instagram'da.
Evet.
Ya bir önerim var mı? Ne hakkında güzellik nasıl oluyor sence? Senin gibi birinden duymam çok önemli.
Yani öncelikle herkes formuna çok dikkat etmesi gerekiyor. Yediklerini, içtiklerini, bol su içmeleri gerekiyor falan. Bir de tabii doğuştan olması gerekiyor. Yani herkes bir Kübra gibi olmuyor yani ama yapacak bir şey yok, olduğu kadar yani.
Tamam teşekkür ediyorum. Hepsini yazdım. Kübra'nın bunları dedi. Heh, tamam.
Ay arkadaşlar öğretmen gelmeyecek galiba ya. Ay çok sıkıldım. Of, biraz eğlensem mi acaba?
Aa, Kübra sıkıldı. Kübra'yı hemen eğlendirelim. Bir dakika Kübra. El arabası vardı şurada. Onu getireyim gezdireyim seni bununla.
El araba.
İzin verin izin verin.
Ay, ay ne yapıyorsun? <laughs>
Çocuklar çocuklar çıkın. Kübra Hanım gezdiriyorum.
Ay ay durun dur dur. Ay.
Ne yapıyorsun arkadaş sen?
<laughs> Ay tamam, gezdir gezdir, çok eğleniyorum. Ay in sen ya, benim yanıma binemezsin. Ay eğlendir eğlendir. Ay çok eğlenceli, çok <laughs> çok komik. Ay başım döndü. Ya iner misin arkadaşım, benim yanıma oturamazsın.
Ya ben de seninle gezmek istiyorum ya.
Ay hayır iniyorum o zaman. Hayır lütfen in yanımdan ya. Sen kimsin ki benimle oturuyorsun ya, şuna bak. Koş koş biraz daha koş. Ay, şu tipsiz çocuk ama çok eğlenceli ya.
Ay ay çok yoruldum. Ay ay çok yoruldum.
Biz de yanlarına dans edelim hadi arkadaşlar.
Ay ay tamam tamam, çok koşma ya. <laughs> Ay çok eğlenceliymiş ya. Koş koş hadi koş. Ay iyi ki bu kadar güzelim ya.
Eh,
İnsanlar gerçekten bana hayran. <laughs>
Kübra o kadar koştum Kübra. Bir fotoğraf çekinir miyiz?
Ay ay böyle mi indirirler ya? Çekilmeyeceğim tabii ki seninle. Of git. Gıcık ya.
Ama bir tane fotoğraf ne olacak ki? Bir tanecik fotoğraf.
Ay üf. Tamam tamam hadi acıdım sana, hadi gel çek.
Heh, dur dur.
Kübra çantanda bunu buldum. Benim olabilir mi ne olur?
Aa, hayır, hayır, hayır.
Ben köleyim.
O benim özel saç fırçam. O İtalya'dan geldi. Sakın ona dokunma diyeceğim de dokunmuş bile ya. Al senin olsun. Tamam tamam dokunmuşsun. Ben onu kullanamam artık. Senin olsun.
Ya gerçekten mi? Arkadaşlar inanamıyorum, oley.
Ay gıcık oluyorum hepsine ya.
Bana ver bana.
Hiç sevmiyorum. Bunların hepsi ezik, çirkin ve tipsiz. Bir de şişko ve pis kokuyorlar ama. Neyse mecburum işte, sınıf arkadaşım hepsi, mecburen takılmak zorundayım. Yapabileceğim başka hiçbir şey yok. Of. Ya ben birazcık dondurma falan yemek istiyorum. Aslında dondurma yemek de çok zararlı ama dondurma yemek istiyorum. Dondurma yemeye gideceğim. Gelmek ister misiniz?
Kübra senin için beste yazdım, onu okumak istiyorum.
Aa, öyle mi?
Kübra Kübra bizim okulumuzun en güzel kızı. Sapsarışın hepimizin gözünü kamaştırır onun saçları. Gözleri masmavi hepimizi etkiler onun deniz gözü mavisi gözleri. Hepimiz ona aşığız ama çaktırmadan söylüyoruz her videoda bunu. Yaşasın. Oldu mu?
Aha, <laughs> ya çok güzelmiş ama iğrenç ama.
Küp küp
Neyse çok beğendim, çok beğendim.
Kübra Kübra sana dondurma aldım.
Efendim.
Gelirken biraz yaladım ama.
Aa, aldım. Iı, iğrençsin. Ben onu nasıl yiyeyim ya? Kusacağım. Hayatta yemem onu. Bir de yaladın diyor ya. İğrençsin.
Eriyordu, ne yapayım?
Ya arkadaşım şu tarakla saçıma dokunmayın lütfen ya. Bozuyorsun saçlarımı. Benim saçlarım özel yapılıyor biliyor musun her gün?
Ya uf, Ahmet niye kızın saçının şurasına dokundun? Dur Kübra yıkıyorum, dert etme. Bekle.
Ay hayır yapma ya, yapma o pis şeyi üstüme sürme ya. Uf, ezikler sizi.
Ya arkadaşlar, bu çok havalı ya. Bizi küçümsüyor, farkında mısınız?
Ay sen zaten küçüksün. Seni nasıl küçümseyebilirim ki? Boyuna bak.
Ne yapalım, bizi de Allah yaratmış böyle. Sen güzel olabilirsin.
Yani yapabilecek bir şey yok yani. Ben bir prensesim gördüğün gibi. Yani babam eskiden İngiltere kraliçesiyle falan sevgiliymiş. Ben de doğal olarak prenses oluyorum.
E, Kübra.
He, ondan güzelsin böyle.
Tabii ki ne sandın yani? Senin gibi normal bir insan değilim. Sizin gibi değilim yani. Bir şey mi diyecektin kara çocuk?
Kübra'cığım şey diyecektim ya, benim daha demin çektiğim fotoğraf kötü çıkmış da seni evine kadar taşısam da o kapının önünde karşılığında bir fotoğraf çekinsek olur mu sırtımda taşısam?
Düşüneyim. Ama arabam var ya. Arabamı da sonradan gelip geri getirirsen olabilir.
Hadi getirim getirim, sıkıntı yok yani, yeter ki sen araba gibi bin bana, anladın mı?
Ha, tamam tamam olur. Ya arkadaşlar saçıma dokunmayın ya. Of. Ya çocuk dokunma ya. Allah Allah. Yeter. Uf,
Ya uf,
Ya Kübra.
gıcık oluyorum.
bıraksanıza kızı lan. Şşt, bırakın, uzak durun kızdan. Şşt.
Ay o fırçayı yapma öyle, iğrençsin ya. Allah'ım ne kadar iğrenç.
Kübra, bir anlaşma yapabilir miyiz?
Tabii buyur canım.
Ya ben senin kölen olayım. Ya sen de bana saçlarını ver ne olur.
Ay hayır. Aa, manyak mısın sen? Saçlarımı mı istiyorsun sen? Saçlarım karşılığında hiçbir şey yapsan ne yaparsan yap vermem saçlarımı. Benim saçlarım var ya her gün özel bakım yapılıyor. Ya şu pastayı burnumun dibinden çek, ben pastayı yemem. Onlar çok şekerli. O iğne de ne?
Ya Aa, Kübra'ya mı batırdı onu?
Aa, manyak ya. Yo batırmadı ama ne yaptı iğneyle anlamadım. Herhalde kan falan almaya çalıştı bana benzemek için, anlamadım ki ya.
Ben
Çok garipler ya. Beni o kadar beğeniyorlar ki.
Arkadaşlar çaktırmayın, saçını aldım.
Saçımı mı aldın? Kızım manyak mısın? Benim saçımı alsan ne olacak ki? Benim gibi olamazsınız hiçbiriniz. Allah'ım bunlar çılgın.
Aynı renkte boyatacakmış kuaförde.
Boyatsa ne olacak? Sonuçta bu benim genetiğimle alakalı bir şey. Ben böyle yaratılmışım. Ben harikayım yani. Ay, neyse. Ay ben artık eve gidiyorum. Zaten ders falan da olmayacak galiba, sizin gibi eziklere daha fazla da katlanmak istemiyorum.
Kübra bana binecekti, bana binecekti ne olur.
Ay üf, tamam tamam hadi gel. Ya şu çocuklardan uzaklaşalım. Beni çok boğdular ya. Ay. Tamam hadi sırtından tutunuyorum.
Lan ne yapıyorsun lan, eşek oldun lan.
Ay sussana ya ezik, sen karışma, sen ne anlarsın, benim
Oğlum
He?
gibi prenses bir kızı taşıyor sırtında. Sen taşıyamadın diye kıskanma, tamam mı?
He.
aynen öyle ben bu kızın
Burnu havalı kız.
Beğenemedin mi çatla?
ben bu kızın eşeği bile olurum. Baksana şuna of mis.
Ay öyle de deme ya.
Ay
Ay ezik ya. Uf. Tamam hadi çabuk çabuk. Ay şu kız da yağmur yağacak diye geldi, şemsiyeyle üstümden tutuyor ya. Ay. O da bir ezik ama neyse.
ay ay ay. Bir tane fotoğraf çekeriz değil mi? Ay,
Ay çekeriz çekeriz, tamam tamam.
ay, ay,
Ezik seni. <laughs> Ay çok eğlenceli. Koş koş koş, biraz daha koş.
ay, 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 ay.
Koş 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 koş. <laughs> Ay yok tamam tamam, çok sarstım, başım döndü, tamam.
Devam edeyim mi? Devam edeyim mi?
Tamam indir beni. Ay ay ay.
Ah, ah, ah.
<laughs>
Dur arabanı getireyim. Öyle fotoğraf çekiniriz tamam mı lütfen?
Tamam tamam git arabamı getir. Ezik seninle fotoğraf çekileceğimi mi sandın? <laughs> Neyse evime gireyim de şuradan da kapıyı kilitleyeyim, bu salak ezik gelemesin. Heh, tamam kilitledim. Ay şurada oturup biraz dinleneyim ya. Ay. Ay bu kadar güzel olmak suç mu ya? Gerçekten çok yoruyorlar beni. Prensesim ama yani prenses gibiyim ama yani. Neyse dinleneyim. Şu televizyona falan bakayım birazcık. <laughs> Şu kediye bak, çok komik. Ay film falan mı izlesem, ne yapsam? Sıkıldım biraz ya. Şu eski çocuk arabamı getirdim mi acaba, bakayım.
Ay ay Allah kahretsin Allah kahretsin suyu yuvarladım.
Ay arabamı mı devirdi? Allah'ım ya. Bu çocuk tam bir ezik ve beceriksiz. Uf.
Allah şuralara tahta soksak belki çıkar bu ya.
Ya ne yapıyorsun sen?
İttireyim azıcık.
İndir arabamı. Ya of, gitti milyon dolarlık arabam ya. Of ezik, bir daha o arabaya binemem. O arabayı direkt satıp yenisini aldırmam lazım.
Ah, tamam tamam getiriyorum getiriyorum. Ah, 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 ah,
Ya bırak tamam, ben zaten bu saatten sonra o arabaya binemem. Berbat bir hale geldi ya.
ah, ah, ah.
Of.
Ama parası neyse veririm. Kaç para ki bu?
Ya 13 milyon dolar nasıl vereceksin sen?
Ne? 13 milyon.
Of, bayıldı ezik ya. Of, neyse şunun bir fotoğrafını çekeyim şöyle. Komik olarak paylaşırım. Evet. Komik arkadaşım ve ezik arkadaşım. Çektim. <laughs> Evet, harika bir günün daha sonuna geldik. Neyse, eve gideyim artık. Uf, çok sıkıldım bu eziklerden zaten. Bütün gün boyunca çok yordular beni. Ay, birazcık şömineyi açıp ısınsam mı? Ya da ocakta bir şeyler mi ısıtıp yesem ya? Acıktım ama neyse. Yemek yememem lazım çünkü zayıf ve harika bir vücudum var. Bunu bozmamak için çok az yemek yemem lazım. Daha fazla sebze meyve, daha az yemek. Ay, şunu açayım bir. Piş, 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 piş. Ay, kraliçeyim ben. Ay, çok güzelim. Ay, ay çok sıcak burası ya. Ne oluyor? Ay, piş, piş. Ah, ah, ay ne oluyor? Ay, evim yanıyor. İmdat. Ne oluyor? Ah, hayır, şömine. Hayır, şömineyi açık unutmuşum. Her yer yanıyor. İmdat, imdat. Evim yanıyor. Yangının içinde kaldım. Ay, kimse yok mu yardım edecek? Ay, kaçmam lazım. Ah, yanıyorum, saçlarım, yüzüm. Ah, ah, ay, ay, imdat, imdat, imdat. Ah, ah. Ölüyorum galiba.
Hah, lanet olsun. Yangın çıkmış burada. Çabuk, canlı biri varsa hemen onu kurtarmam lazım. Şurada el arabam nerede benim? Heh, sedyeyi alayım da. Yaşayan var mı? Ah küçük kızım. Ah, yanmış garibim. Hemen hemen hastaneye götürmem lazım bu küçük kızı.
Ne oluyor? Neredeyim ben? Aa, burası hastane galiba. Ne oldu? Yangın. Aa, yangını hatırlıyorum. Ama ne oldu ki bana? Aa, doktor bey.
Kızım iyi misin? Yavrum benim.
Ne oldu bana? Kendimi çok garip hissediyorum. Ah, ah.
Dur, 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 yaraların daha çok taze.
Bana ne oldu? Hayır, hayır, hayır. Bana ne oldu? İnanmıyorum. Hayır, Allah'ım, saçlarım, elim, yüzüm. Kilo almışım. Hayır, iğrenç görünüyorum. Gözlerim, yüzüm. Ay!
Kızım, kızım dünyanın sonu değil ki, bak yaşıyorsun hala.
Hayır, hayır, yaşamak istemiyorum böyle, yaşamak istemiyorum. Hayır, ben çok güzel bir kızdım. Dünyanın en güzel kızlarından biriydim. Bana ne oldu böyle? Ben böyle nasıl yaşayacağım? Hayır.
Kızım ben seni bir psikolojiye yönlendireyim. Belki o tedavini bulur. Ama bugün taburcu olabilirsin istediğin zaman. Görüşürüz. Geçmiş olsun.
Allah'ım, bu ne hal? Ne kadar iğrenç görünüyorum. Gerçekten çok iğrencim. Dalga geçtiğim eziklerden bile çok çirkin oldum Allah'ım. Ağzıma bak, her yerim iğrenç olmuş. Dizlerim, yüzüm.
<laughs> Okula gitmem gerekiyor ama çok çirkinim. Böyle gitmek istemiyorum. Kendimden iğreniyorum, tipime bak ya. <laughs> Of ya, herkes benimle dalga geçecek kesin. Neyse, onlar da ezik sonuçta. <laughs> Tipe bak ya, İğrençim, iğrenç, iğrenç. Of, inşallah derse geç kalmamışımdır. Of, of. Aa, birileri daha geliyor, geç kalmamışım galiba. Bakayım. Aa, herkes sınıfta ya.
Heh, arkadaşlar Kübra gelsin, bunu vereceğim ona ya. Yine yaptım bugün. Geçmiş olsun niyetine bunu vereceğim.
Hı hı.
Ay,
Günaydın arkadaşlar.
sınıfa yeni bir kız gelmiş ya. Bu kim lan?
A, bu kim?
Ah,
Ben Kübra'yım arkadaşlar.
ne sen Kübra mısın?
Ne?
Evet arkadaşlar merhaba. Fotoğraf mı çekeceksiniz yine?
A, bu da
Ne fotoğrafı lan senle?
2'nci Kübra.
Sen şebeğe dönmüşsün lan.
<chuckles>
Şebek olmuşsun. <laughs> Şebek Kübra. <laughs> Şebeksin.
Niye öyle diyorsun be? Hani beni sırtında taşıyordun, ne çabuk unuttun o günleri.
Ay sana bunu yapmıştım değil mi? Pardon ya. Sana şebek resmi yapmam lazımmış.
Ya, senin ağzın niye öyle oldu?
Yangında yandı yüzüm gözüm de böyle oldu doktor böyle.
Böyle büzük büzük olmuş.
O arkadaşlar bir dakika bir dakika bir dakika.
<chuckles>
Şu anda telefon uygulamama bir şey geldi. Bir dakika bakayım. Okulun en güzel kızı Kübra iken şu anda sonuncu kızı haline gelmiş. <laughs> Aa,
<chuckles>
Ya niye dalga geçiyorsunuz benimle ya? Çok gıcıksınız.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Sen evden hiç çıkma dışarı bence.
Sus be ezik. Asıl ben ezik oldum Allah.
abi abi şöyle şemsiyeyle gezin. Görmeyin bu çirkinliği ya. Kör olursunuz.
Evet ya, ben görmek istemiyorum ya.
Şöyle şemsiyeyle kapatayım vallahi.
Sen kendine bak bir kere, tamam mı? Hani fotoğraf çekilecektik, çekilebiliriz istiyorsanız ama.
Ay. Yok yok ya, ben o diğer kız vardı.
Yok.
Allah'tan şöyle yamuk yumuk bir fotoğrafını çektik de onu atarım artık ya. Huzur içinde yatsın yazıyorum altına da. Allah rahmet eylesin yazayım şöyle altına.
Ben artık çirkin bir kız oldum. Allah'ım böyle nasıl yaşayacağım, herkes dalga geçiyor. Kızım gülme ya, gülme. Aşk olsun sana Nehir. Saçımın şeyini çekmiştin, almıştım benzetmek için, ne oldu? Ay vurma kız.
Ya arkadaşlar ben öyle bir şey almıştım değil mi? Ya unutmuşum atmayı. Neyse gel yeni fotoğrafını bir çekeyim de Instagram'a atayım. Bir sürü beğeni alırım artık.
Ay çekme çekme, utanıyorum kendimden. <laughs> Siz ne biçimsiniz be? Ben sizi arkadaş sanıyordum. Hani beni çok seviyordunuz, çok beğeniyordunuz.
Ya, Kübra bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Şurada ileride bir tane kuaför var ya, bayan kuaförü. Şöyle fotoğrafını çekeyim de oraya önce sonra diye yaparız ya. Heh, şöyle çekeyim de.
Bu mu sonrası?
Yok bu öncesi, daha sonradan sonrasını koyacağız.
Ya <laughs> çok kötüsünüz ya.
<chuckles>
Ya, siz çok kötüsünüz. Ne biçim arkadaşmışsınız? Ben de beni sevdiğinizi zannediyordum hep. Meğer hepsi yalanmış. Hepsi görünüşüm içinmiş. Yazıklar olsun size. Puh! Gidiyorum artık ben de.
Evet.
E sen,
Önceden burnun çok havalıydı ama şimdi burnun da kalmamış. <chuckles>
ya sen, bir şey söyleyeceğim.
Çok gıcıksın pratik.
Sen bizi insan yerine koymadın ki dostluk göresin bizden. Biz de seni güzelliğin için sevdik. Ne bekliyordun ki bu hayattan yani he?
Aa, ben öyle düşünmüyordum ama haklısın galiba.
<chuckles>
Kaçtı gitti.
Daha tutunamaz bu sınıfta ezik.
Gitsin ya, gitsin okulumuzdan.
Ha, bak orada ağlıyor tek başına. Hadi güle güle.
Hani?
Bay bay.
Meğer her şey görünüşüm içinmiş. Bu da beni takip ediyor ezik. Meğer dış görünüş hiçbir şeymiş, önemi yokmuş. Güzel bir kızken her şey değerliydi ama şimdi hiç kimse beni sevmiyor. Asıl önemli olan insanlıkmış, dış görünüş değilmiş. Onlar benim dış görünüşümü sevmiş, arkadaşlığımı, dostluğumu değil. Ben de onlara çok kötü davranmışım. Keşke böyle yapmasaydım. Keşke gerçekten dost gibi olsaydım. Önemli olan dostlukmuş. Dış görünüş güzel olmak değilmiş. Her zaman dostlukmuş, iyi kalpli olmakmış. Bunu çok iyi anladım. Çok kötü bir şekilde anladım ama çok iyi anladım. <laughs> Allah'ım çirkinim ve çirkin olduğum için de yapayalnızım. <laughs> Gerçek bir dostum olur inşallah. Ben de düzgün bir insan olacağım bundan sonra. Hiç kimseyle dalga geçmeyeceğim dış görünüşüyle ilgili. <laughs>